Komiser Cem, yıllardır peşinde olduğu Gölge lakaplı suçlunun izini nihayet bulmuştu. Büyük soygunlar, cinayetler, en yakın dostu da onun yüzünden ölmüştü. Bu iş artık bir dava değil, intikamdı. Aylarca iz sürdü. Sonunda eski bir depoda buluşma olacağı bilgisi geldi. Gece yarısı tek başına içeri girdi. Bomboş bir masa, üstünde yanıp sönen bir telefon, ekrana dokundu. Arkanı dön. Hızla silahını kaldırıp döndü. Karşısında karanlıktan çıkan silüet hafifçe gülümsedi. Sen yıllardır yanlış adamın peşindesin Cem. Komiser kaşlarını çattı. Senin yüzünden insanlar öldü. Gölge yere bir dosya attı. Öyle mi? Peki seni kim öldürdü? Cem dosyayı açtı. Gözleri büyüdü. Okudukça yüzü bembeyaz oldu. Yıllardır bildiği her şey koca bir yalandı. Tam her şey çözülmek üzereyken ışıklar söndü. Bir el silah sesi duyuldu. Cem hızla döndü ama hikayenin devamı için diğer videoma göz atın.